Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Kimse görmedi dünyada böyle eşsiz destanı. Binlerce insanımız şehit oldu, vermedi bu güzel vatanı. Atatürk önder oldu Türk milletine, adadı canını. Kutluyoruz coşkuyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılını. yirmi dokuz Ekim'de güneş bambaşkaydı doğarken, bütün dünya yeni devleti alkışlarken, Türk milleti ellerinde bayrakla coşarken, atam kutluyoruz milletçe Cumhuriyet'in yüzüncü yılını. Atatürk'ün gür sesini bütün dünya dinledi. İşgalci düşmanlar duydu, korkudan titredi. Öyle bir ses ki yer gök inledi. Atam kutluyoruz senin eserinin yüzüncü yılını. Göklerde dalgalanır ay yıldızlı şanlı bayrağım. Dünyaya örnek olmuştur cesaretim, şanım. Kimse alamaz, alamayacak, burası benim vatanım. Kutluyoruz davul zurnayla Cumhuriyet'in yüzüncü yılını. Türk milleti tarih boyunca yaşamamış esareti. Milletçe canını feda ederek kazandı hürriyeti. Tarihe altın harflerle yazıldı Türkiye Cumhuriyeti. Atam ilkelerinin ışığında kutluyoruz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Emri alınca durur mu yerinde kahraman Türk askeri? Şehit olmaya koşarak gitti, hiç bakmadı geri. Atam senin izinde kutluyoruz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını. Güzel vatanımızı kurtardık canla başla. Kurduk Cumhuriyeti tükenmeyen bir imanla. Sonsuza kadar kutlayacağız şeref ve şanla. Atam heyecanla kutluyoruz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını. Bu savaşın sonu ya ölümdü ya istiklal. Gökten inerek toprakla kucaklaştı yıldızla hilal. Bir at kalktı şaha, üzerinde Gazi Mustafa Kemal. Şehitlerimizin anısına kutluyoruz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını.
Atam, sana şerefim üzerine yeminler olsun. Cumhuriyet emin ellerde, gönlün rahat olsun. Sana binlerce kez teşekkürler, mekanın cennet olsun. Ey Türk milleti, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.